Bu arada.
Welcome to PUBG Mobile.
Cihan abi.
Ana ben nasılsın?
Cihan abi. Cihan abi. Cihan abi.
Efendim abicim.
Abi nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim vallahi, ben de sağ ol.
Barış yanımda iki orospu var, ne yapayım?
Abi denk geldik ya, o kadar mutluyum ki şu an.
Neyse zıplayarak da bir
Allah'ın mezarcı. Kur'an-ı Kerim'i.
Abi bunlara bir şey der.
Taking off soon.
Sence abicim Allah'ı dini imanı olmayan bir orospu çocuğuna ne diyebilirim ki?
Orospu çocuğu mezarcı.
Dinimize küfür. Adını söylesene oyundaki bana. Gelip bir evinden aldırayım seni be. Söylesene. Oğlum siz burada anca burada küfür edersiniz dine kitaba, tamam mı? Görsem senin boğazını ben keserim. Çıkardım.
Senin mezarcı senin var ya.
Bilmem ne çocuğu.
Anneni sikeyim mezarcı.
Amına
Senin kral mezarcı.
Gördünüz mü? Dini kitaba küfür ediyor onun bunun çocukları. Dinsiz imansızlar. Bu ülkede yaşıyor bunlar. Bulacaksın, boğazını keseceksin ya. Keseceksin oğlum dinini kitabına küfür eden, anaya bacıya küfür eden. Kafasını keseceksin ya. Ülkede yaşıyor bunlar. Bulacaksın, boğazını keseceksin ya. Keseceksin oğlum dinini kitabına küfür eden, anaya bacıya küfür eden. Kafasını keseceksin ya. Bak şu devlet var ya, böyle yapıyor. Dine kitaba adam horul horul küfür ediyor lan. Dinimize ya. Recep Tayyip Erdoğan diyor ki dinimiz dinimiz, ana avrat dinimizi kitabımızı küfür edenler alın içeri hadi. Alsanıza içeriye oğlum. Bulsanıza. Bir sürü var sokakta. Twitter'ında paylaşanlar anasını satayım ya. Dine küfür ediyor lan, dine dine dine, adam değil ha. Dine küfür ediyor ha. Bunun çocukları. Dine küfür ediyorlar. Dinsiz bak.
Mezarcı.
Dinimiz orospu. Bak.
Soon.
Sence çocuk bak, ufacık çocuk ha, ufacık çocuk.
Abi bunlara bir şey der.
Taking off.
Abi bunlara bir şey diyor, ufacık çocuk.
Mezarcı.
Abi bunlara bir şey.
Mezarcı. Orospu.
Zıplayarak da bir
Allah'ın kitabını
Bak Allah'ın kitabını bilmem ne diyor. Allah aşkına şuna yazık bak. Bak.
Neyse zıplayarak da bir
Allah'ın.
Abi bu adamı bulacaksın, boğazını keseceksin. Orospu çocuğusun sen ya. Dini kitaba küfür ediyor. Allah'a küfür eden insan nasıl bizim ülkemizde hala barınıyor ya? Nasıl barınıyor ya? Oğlum vallahi billahi kafasını keseceksin ya. Vallahi dini, Allah'a dine küfür ediyor adam ya. Bak vallahi bana küfür etsin eyvallah. Etti hiçbir şey demez. Ama dini Allah'a girdi mi girmeyin oğlum. Girmeyin işte. Vallahi bak sokakta var ya bunlar var ya. Ya vallahi böyle bir şeyler yapamazlar ya. Vallahi diyorum keseceksin kafasını ya. Devlet ceza mı veriyor? Öyle devletin de tabii bilmem neresini ne yapayım ya. Dinine, bayrağına, bilmem neyine küfür ediyorsa saygı keseceksin boğazını değil mi Sergen? Keseceksin abi ya. Kes dilini kes gerekirse ya. Gerçek hayatta hiçbir bok yapamazlar, gelmişler PUBG Mobile'de bizim dinimize küfür ediyor, Allah'ımıza küfür ediyor oğlum sen kimsin? Vallahi gece gece vallahi oyuna gireyim dedim. Ayarımı kaçırdılar ya. Bu adam Türkçe konuşuyor. Bu adam Türkiye'de yaşıyor. Bu adam belki her gün bizim ekmeğimizi yiyor. Onun bunun çocuğu. Onun bunun çocuğu. Kafasını keseceğim böyle şerefsiz evlatlarını ya. Vallahi çıldırıyorum ya. Çıldırıyorum ya. Bizim ülkemizin içinde bir sürü şerefsiz var ki. Biz ülkemizin içindekilerini daha temizlemedik. Bir de dışarıdan geliniyor bu oyuna. Biz boku yedik anasını satayım ya. Gelecek nesil kuşak boku yedi. Yazık günah ya. Valla modumu düşürdüler chat. Haksız mıyım chat Allah aşkına ya. Sıkıntı, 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 çok sıkıntı ya. Dinimize, Allah'ımıza, kitabımıza küfür eden adamlar işimizde ya.